Bu dünyaya, bu dünyaya gözüm açtım açalı, dert, musibet sanki benimle doğdu. Hiçbir şeyde yüzüm gülmedi inan. Ezelden yazılıdır bu karı bahtım, ah ah. Kader dediğin, kader dediğin sanki el bana. Benden alıp veremediğin nedir felek? Hep köşelere itersin. Bana da yazık değil mi? Çok üstüme gelip durma. Yoksa bu canıma kastın mı var? Yoksa bu canıma kastın mı var zalim felek? Çilekeşim, ben kendimi bildim bileli bu gariban ömrümde. Vah ömrüme vah. Hangi dala el attıysam kuruyuverdi. Hangi yeri sevdiysem el oldu. Atalay da ister sevmeyi, sevilmeyi. Yoksa onca derdimi içime atar mıydım? İçip içip köşelere sızar mıydım be? Bir insan durup dururken içer mi? Göz yaşını gizli gizli içine döker mi? Kadehinde gizler mi be? Bu gizli yarayı, bu gizli yarayı. Dürüst bir insanken bu hayatta, kuyumu kazan onca puşları gördüm. Bu hayatta, bu hayatta ne dostun, ne arkadaşın, ne de sevgilimin yanında hiç şansım olmadı, olmadı gitti be. Ah şanssız gönlüm ah. Yar dediğim, yar dediğim vardı bir zamanlar. Sevdim ama yalan etmiş aşkı, sevdayı. En çok, en çok bir sözünü unutmuyorum. Yukarıda Allah, aşağıda sensin benim için diyen. Şimdi sırtını dönmüş ya bana. Ona da yazıklar olsun. Emeklerim gözünde dursun. Saf, temiz yürekli olmam suç muydu bu cihanda? Gelen vurdu, giden vurdu sol yanıma. Allah aşkına, Allah aşkına bu da bir yürek, taş değil ki. Her yüzüme güleni dost bildim. Ne bileyim işte, bu da benim kaderim. Yazan yazmış, elden ne gelir? Ben de istemezdim böyle olmasını. Yüzüme nefretle bakıp durmayın. Ancak bunlar yaşayanlar anlar. Anlar halimde.
Atalay da dertlenip yazmazdı ya bunları şiirinde. Boş ver, boş ver. Felek utansın, felek utansın.